Diyet yanlışlarından iki tanesi geliyor. İyi dinleyin, bu öneriler doğru değil. Hem zayıflama hem de diyabet diyeti için ara öğünde karbonhidratlı bir yiyecek yanına proteinli besin yersen kan şekeri yükselmez bilgisi koca bir yanlıştır. Mesela meyve yanına süt, yoğurt veya ayran koymak gibi. Proteinler karbonhidratların emilimini yavaşlatmaz. Diyabet ve hipoglisemisi olan hastalarda karbonhidratlı yiyeceklerin yanına protein eklemek hipoglisemiyi önlemez. Zayıflama diyetinde de diyabet diyetinde de porsiyonunda taze meyveyi, sütü, yoğurdu, ayranı tek başına yiyebilirsiniz. Bol dereotu, badem veya maydanoz yiyerek günlük kalsiyum ihtiyacını karşılayacağınızı söylemek de gerçeklerden oldukça uzak bir bilgidir. Kalsiyumun emilimi için yiyecekteki kalsiyum, fosfor oranı ve D vitamini bulunması önemlidir. Süt ürünlerinde emilimi maksimuma çıkaran kalsiyum fosfor ideal olan ikiye bir oranına sahiptir. Kemiklere kolay geçebilen kalsiyum karbonat şeklindedir ve D vitamini de içerir. Bitkisel besinlerde fitat ve oksalat gibi ögelerle kalsiyum birleşerek suda çözünmeyen tuz yapar. Dolayısıyla emilimi azaltır. Bu sebeple bitkisel besinlerdeki kalsiyumun emilimi düşüktür. Günlük kalsiyum ihtiyacının en iyi kaynakları süt, yoğurt, peynir, kefir ve ayrandan alınan kalsiyumdur. Dereotu, badem, maydanoz gibi bitkisel yiyecekler günlük ihtiyaca küçük bir katkı sağlar.